Aslı, daha iyi misin?
İyiyim.
Uf, değilsin. Ya nasıl iyi olacaksın ki? Ben bile en az senin kadar üzgünüm. Böyle bir şey görmeyi hiç beklemiyordum.
Ya ben? Öpüşmeleri gözümün önünden gitmiyor. En kötüsü de işi kabul etmiş olmamız. Onu görmek zorunda kalacağım.
Of ya. Hepsi benim suçum.
Gonca, ben sana Volkan'la olamayacağımızı söylemiştim. Hiçbir prens kül kedisine aşık olmaz demiştim. Ben artık masalların yalan olduğuna inanalı çok oldu. Lütfen sen de beni tekrar inandırmaya çalışma.
Bana ne desen haklısın Aslı.
Açsana telefonu.
Hayır, açmayacağım. Onunla buluşmak falan istemiyorum şimdi.
Saçmalama Gonca, lütfen. Ben iyiyim.
Ya hayır, değilsin işte.
İyiyim dedim Gonca. Tamam, çok üzüldüm. Ya çünkü beklemediğim bir şeydi. Ama şimdi gerçekten iyiyim. Sonuçta bunu başta görmem çok iyi oldu. Ya ona göre davranırım ben de.
Ya bir dakika, biz bu işe gitmek zorunda değiliz. İstemiyoruz deriz. Başka bir iş buluruz.
Sebebimiz ne olacak peki? O kadar ilgilendi, aradı bizi. Biz de tamam dedik. Ayıp olur. Sonuçta bizim bu işe ihtiyacımız var.
Orası doğru. Daha iyi bir işi bulabileceğimi sanmıyorum.
Lütfen artık Volkan konusunu kapatalım. Volkan bu saatten sonra benim için sadece bir işveren.
Söz veriyorum. Bundan sonra Volkan konusunda sana gaz vermeye çalışmayacağım.
Hadi aç artık.
Alo?
Ya Gonca neredesin ya? Niye açmıyorsun telefonu burada? Çatladım meraktan.
İş görüşmesindeydim demiştim ya.
Ya bu kadar uzun mu sürdü bu iş görüşmesi? Neyse, nasıl geçti?
İyi geçti. İşe aldık. Yarın başlıyoruz.
Ya bu kadar çabuk mu? Çok sevindim. Ee ne yapıyoruz? Buluşuyor muyuz?
Evet. Şimdi Aslı'ylayız. Ben seni kalkınca ararım. Öptüm.
Tamam, ben de öptüm.
Aslı, hadi sen de benimle gel.
Sağ ol canım. Sen git. Ya bak gerçekten iyiyim.
Tamam.
Deniz konusunda niye bu kadar tersin anlamıyorum.
Denenmiş bir şeyi bir daha denemek istemiyorum. Biliyorsun insan bir kere kırılınca bir daha her şey eskisi gibi olmuyor.
Vallahi ben öyle şeylerden anlamam. Ben senin kadar hassas değilim. Ben iyi vakit geçiriyor muyum, eğleniyor muyum, mutlu muyum ona bakarım. Bence sen de benim gibi yapsan hiçbir zaman kırılmazsın.
Belki de haklısın. Ben her şeyi ciddiye alıyorum. Yani Deniz'i korkutan, beni reddetmesine sebep olan şey de buydu sanırım.
Oğlum genciz biz. Önümüzde uzun, güzel bir hayat var. Asmaya gerek yok. Ayrıca bekarlık sultanlık. <laughs> Al işte. Bu kadınların altıncı hissi korkulacak gibi değil mi ya? Sanki duymuş gibi arıyor. Efendim canım.
Alo. Aşkım ne yapıyorsun?
İyiyim canım. Kulüpteydim, yeni çıktım. Volkan'layız.
Ee, ne yapıyoruz? Yemek yer miyiz beraber?
Olur. Barış'ın mekanında yiyelim mi?
Tamam, o zaman ben geçiyorum Barış'ın mekana.
Tamamdır. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya Aslı'yı kulüpte gördüm. Niye geldiğini biliyor musun?
İş görüşmesi için geldi.
Ne? Nasıl yani?
Aslı yarın kafede çalışmaya başlıyor.
Şaka mı bu?
Hayır. Kızı biz işinden ettik. Yani bizim için, yani daha doğrusu senin için yaptıklarından sonra bence bu kadarını borçluyuz ona.
Ya haklısın tabii de Eda Aslı'nın orada çalışmaya başladığını öğrenince onu rahat bırakmaz. Ya bir de yalan söyledim Çağla'ya. Ondan da huzursuzum.
Nihayet sen de yalan söyleyince huzursuz olabiliyor musun? Tebrikler.
Yok ya ondan değil. Çağla Aslı'yla denk gelir de yalanım ortaya çıkar diye.
Yani bir şey olmaz ya. Çağla'nın zaten kulübe uğradığı yok. Ama Aslı'nın bu işe ihtiyacı var. Hem Eda da bana söz verdi. Bir daha özel hayatıma karışmayacak.
Ya sen bu Aslı'yı pek bir düşünür oldun. Hayırdır? Yoksa kesin ondan hoşlanıyorsun sen.
Ya saçmalama oğlum, ne alakası var? İnsan yardım edeceği kişiye karşı bir şeyler hissetmek zorunda mı?
Evet, yani benim için öyle.
Beni kendine karıştırma sen.
Tamam, sinirlenme hemen. Kız resmen virüs gibi ya. Tüm hayatıma hızla yayılıyor.
Ne haber Volkan?
İyi, senden ne haber?
İyidir. Ben geldim diye kaçmıyorsun değil mi?
Ya yok canım, olur mu öyle şey? Ya biraz yorgunum. O yüzden eve geçeceğim.
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Nesi var bunun? Pek suratsız yine.
Ya Deniz'e kafası takık. Bugün kulüpte görüştüler.
Görüştüler mi? Peşinde yani hala.
Evet, barışmaya çalışıyor.
Deniz'le barışırsa hayatının hatasını yapar.
Niye öyle diyorsun? Yani sen pek haz etmesen de bence Deniz senin sandığın kadar kötü bir kız değil.
Hayırdır Burak? Deniz'i korumalar falan.
Hiç canım. Yani öylesine. Ya neyse ya bana ne.
Ne haber Çağla? Hoş geldin.
Hoş bulduk, iyidir.
Biz yemek yiyeceğiz.
Tamam. Menü alabilir miyiz? Tanıştırayım. Kuzenim Müge. İngiltere'de yaşıyor. Tatil için geldi.
Memnun oldum.
Hadi gidelim. Müge'ye biraz İstanbul gecelerini gezdireceğim.
İyi eğlenceler.
Sağ olun, size de afiyet olsun.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Ne yiyelim hayatım?
Hmm. Hafif bir şeyler yiyeceğim. Salata olabilir.
Tamam. Ne içelim?
Ona karar vermedim. Ben bir ızgara dil balığı salatası ve soda alayım.
Ben de fayit alayım. Ee, bir de kola. Ee, ne zaman taşınıyorsunuz İstanbul'a? Günü belli oldu mu?
Önümüzdeki hafta taşınmış oluruz canım. Gerçekten çok iyi oldu böylesi. Yoksa okullar açılıncaya kadar daha az görüşmüş olacaktık.
Evet, çok iyi oldu.
Üf, ay bu ne ya? Niye böyle yerlere çocuklarını da getirirler ki?
Ne var canım ya? Çocuk bu işte. Susar birazdan. İlgi istemiştir.
Burak, hayırdır? Sende gerçekten bir hal var bugün. Sen çocuklara tahammül edemezsin ki.
Of sese bak ya, kafam şişti.
Ya yazık ama. Neden ağlıyor ki acaba?
Neden olacak? Şımarıklıktan.
Canım benim ya. Ya onun da vardır kendisine göre bir sıkıntısı.
Ne oldu sana? Neden ağlıyorsun? Ha? Gel. Gel. Gel bakalım. Gel tamam. Tamam. Güzel gözlü. Ağlama ama ağlama yok.
Burak, ne oldu hayatım? Ne düşünüyorsun?
Yok bir şey.
Ha.
Aslı?
Ha anne ben de sana bakmaya geliyordum. Bitmedi mi işin?
Bitti bitti. Bir terastaki kirli bardakları alacağım, tamamdır.
E tamam ben alayım.
Al makineye koy, tamam kuzum.
Tamam anneciğim.
Hadi.
Kaldı yine ismin dilimin ucunda, sonradan gelir hep aklım başıma. Baktım kaldım gözlerinin içine, kaçırdım gözlerini, bıraktın ellerini. Sana ne şiirler ne şarkılar yazdım ama diyemedim gitme diye.
Olmadı, yapamadım, adam gibi unutamadım, diyemedim bitti diye. Gel desen gelirim, hadi git de ben giderim. Sevmesem de severim, gurur benim neyime. Kim ne derse desin, söz geçmiyor ki dilime. Kapanırım dizlerine, gurur benim neyime. Gel desen gelirim, hadi git de ben giderim. Sevmesem de severim, gurur benim neyime. Kim ne derse desin, söz geçmiyor ki dilime. Kapanırım dizlerine, gurur benim neyime. Kaldı yine ismin dilimin ucunda, sonradan gelir hep aklım başıma. Baktım kaldım gözlerinin içine, kaçırdım gözlerini, bıraktın ellerimi. Sana ne şiirler ne şarkılar yazdım ama diyemedim gitme diye. Olmadı, yapamadım, adam gibi unutamadım, diyemedim bitti diye. Gel desen gelirim, hadi git de ben giderim. Sevmesen de severim, gurur benim neyime. Kim ne derse desin, söz geçmiyor ki dilime.
Artık benim için hayal bile değil. Onu unutmam gerek.
Efendim?
Ne haber?
Burak, sen misin?
Kayıtlı değil miyim sende? Benim tabii ki.
Bende senin numaran yok ki. Ne oluyor ya? Ne zaman kaydettin numaramı? Kaza yaptığımızda çantamı arabada unutmuştum. Onu aldın, karıştırdın değil mi? Ya sen nasıl bir insansın? Hem telefonumu karıştırıyorsun hem numaranı kaydediyorsun. Sanki senin numaranı isteyen oldu.
E bundan sonra daha sık görüşeceğiz. Lazım olur diye düşündüm. Fena mı yaptım?
Ne görüşeceğim seninle be? Size ait bir iş yerinde çalışıyorum diye seninle görüşmek zorunda değilim.
Evet ya duydum. Yeni işin hayırlı olsun.
Sağ olsun. Volkan çok yardımcı oldu. Sayesinde artık bir işim var.
Neyse. Ya bugün kulüpten ağlayarak çıktın. Seni merak etmiştim. Ama aradığıma da bin pişman oldum. Dır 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 bir susmadın ya.
Sen beni niye merak ediyorsun ya? Benden sana ne ki? Sen kendi işine baksana. Uzak dur diyorum benden ya. Uzak dur.
İşte bu biraz zor.
Ne demek zor?
Aşk beni bir kerecik kandırırsın, o da ben istersem. Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın, nasıl istersen. Boş deredem.
Burak. Ya senin ne işin var?
Benim anlamadığım, benim anlamadığım sen o gün şirketten neden inşaata gidiyorum diye çıkıyorsun?
Bütün bir yol boyunca sana anlatmaya çalıştım. Ama sen anlamak istemiyorsun. Programım değişti diyorum sana. Hani bu Başar vardı ya, telefon etti. Sen de geçen gün gördün. Ben tam inşaata gidiyordum. Telefon etti, ben de onunla görüştüm.
Acaba?
Ya acaba mı ne demek? Sen bana güvenmiyor musun? Bunca yıl bir programım değişti. Beni suçladığın şeye bak.
Ay seni hiçbir şeyle suçlamıyorum Nihat. Cevap istiyorum yani, soru soruyorum sana. Ya ben bugün sonuçta Hülya ile karşılaşmasaydım bütün bu yaptıklarından haberim bile olmayacaktı yani.
Sana yaptığım her şeyi, görüştüğüm herkese haber vermek zorundayım. Ya biraz abartıyorsun bence Selda.
Ay. Tamam belki biraz abartıyorum tamam. Ay Hülya da geldi öyle pat diye söylemedim herkesin içinde, sinir oldum yani. Ay ne bileyim Nihat ya.
Hayatım, hayatımın kadını. Sultanım.
Ya.
Sincapım benim.
Ay sincapım.
Ben senin üzerine hiç gül koklar mıyım? Ha? Seni üzecek, kıracak bir şey yapar mıyım ben hiç?
Yapmazsın değil mi?
Yapmam tabii ki.
Nihat ya. Bir gören olacak şimdi.
Ya biz kendi evimizdeyiz, ne olacak ki?
Ay hayatım ne bileyim yani.
Şu güzel ellerinle bize piyano çalsan da keyiflensek.
Sen istersin de ben piyano çalmaz mıyım? Aşkım. Ne zamandır çalma çalma parmaklar durdu gerçi ama.
Sen çalarsın.
Dur bakalım.
Muhteşemsin. Canım karım benim.
Gitmemişler.
Ayaklarım ağrıdı ama benim.
İstersen saklanmayalım, çıkalım.
Saçmalama.
Of, çok sıkıldım ya ben böyle saklanmaktan. Bu ne ya kendi evimde?
Ya Burak, rezil edersin beni bak. Yapma.
Çok komik. Ya sen ruh hastası mısın? Beni sinirlendirmekten zevk mi alıyorsun anlamıyorum ya.
Bak yine çok konuşuyorsun. Kapatacağım şimdi ağzını.
Bak seni fena yaparım.
Beni görünce şok oldun değil mi?
Ne işin var senin burada?
Sence?
Ay oğulları Sensin. Allah'ım ben ne günah işledim ya.
Al benden de o kadar.
Kızım ne yapıyorsun burada?
Ben şey...
Hadi, hadi yürü gel.
Ben de geliyordum zaten.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.